Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 441. Madde başlık gerekçe TMK 441. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 441. maddesi şu şekildedir. VASİNİN görevleri göreve başlama paraların yatırılması yatırma zorunluluğu. Madde 441 vesayet altındaki kişinin kendisi veya mal varlığının yönetimi için gerekli olmayan paralar, faiz getirmek üzere, vesayet makamı tarafından belirlenen milli bir bankaya yatırılır veya hazine tarafından çıkarılan menkul kıymetlere çevrilir. Paranın yatırılmasını bir aydan fazla geciktiren vasi, faiz kaybını ödemekle yükümlüdür. Başlık. TMK 441. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. kısım, Vesayet 2. bölüm, Vesayetin yürütülmesi 1. ayırım, VASİNİN görevleri. Madde başlığı şu şekildedir. VASİNİN görevleri göreve başlama paraların yatırılması yatırma zorunluluğu. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 441. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Yürürlükteki kanunun 385. maddesini karşılamaktadır. Konu başlığı İsviçre Medeni Kanunu'nun 401. maddesine uygun olarak paraların yatırılması biçiminde düzeltilmiştir. Madde yürürlükteki metinden farklı olarak kaynak kanuna uygunluğu sağlanarak iki fıkra halinde düzenlenmiştir. Birinci fıkradaki sulh mahkemesi veya hükümetçe tayin edilmiş mali bir müesseseye faiz mukabilinde ikraz edilir ifadesi yerine faiz getirmek üzere vesayet makamı tarafından belirlenen milli bir bankaya yatırılır veya hazine tarafından çıkarılan menkul kıymetlere çevrilir ifadesine yer verilmiştir. İkinci fıkrada paranın yatırılmasını bir aydan fazla geciktiren vasinin, bu yüzden uğranılan faiz kaybını ödemekle yükümlü olduğu öngörülmüştür. Son düzenleme tarihi 31 Mart 2021 13.08. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.